Merhaba arkadaşlar, CoinLand YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere WexoPay cüzdan uygulamasının yapmış olduğu bir airdrop'u tanıtacağım. Arkadaşlar, açıklama kısmında verdiğim linkten WexoPay uygulamasına üye olup uygulamayı indiriyoruz. Ardından kimliğimizi doğruluyoruz. Bunu yaptığımız takdirde bizlere 10 Wexo ödül veriyor ve şu an uygulamada göründüğü kadarıyla 10 Wexo'nun 10 dolar değerinde olduğu görülüyor. Aynı zamanda kimlik doğrulamamız gerçekleştikten sonra bizlere bir referans kodu veriyor ve davet ettiğimiz her arkadaşımız için 10 Wexo kazanmaya devam ediyoruz. Wexo token'in Şubat ayının ilk haftasında listeleneceği ve alım satıma açılacağı belirtilmiş arkadaşlar. Herhangi bir yatırım gerektirmeyen bir proje. Bu yüzden Wexo uygulamasına üye olup uygulamayı indirip kimliğinizi doğrulayıp hem benim referans linkimle üye olduğunuz için 10 Wexo kazanabilirsiniz hem de arkadaşlarınızı davet ederek daha fazla kazanç sağlayabilirsiniz. Şimdi üyelik işleminin nasıl yapıldığına bir bakalım. Arkadaşlar, linke tıkladığınızda böyle bir ekran geliyor. Fakat Slovakça olduğu için Türkçe'ye çevirmenizi tavsiye ederim. Burada mail adresimizi yazıyoruz. Ülkemizi yazıyoruz. Türkçe'ye çevirdiğimizde ne yazık ki bu şekilde çıkıyor. Bir parola oluşturuyoruz. Şu kutuları işaretliyoruz ve üye olmak yazan yere tıklıyoruz arkadaşlar. Mail adresimize bir doğrulama kodu gönderecek ve o doğrulama kodunu tıklamamız gerekecek. Mail adresimize gelen onay linkine tıklıyoruz ve giriş yapıyoruz. Tekrardan mail adresimize giriş için 6 haneli bir şifre gönderiliyor. O şifreyi de girdikten sonra hesabımıza giriş yapmış oluyoruz. Fakat yine burada dil Slovakça olduğu için ilerleme yapamıyoruz arkadaşlar. Çevirebilen varsa Türkçe'ye çevirsin. Çeviremeyenlerse bakın buradaki profil resmin üzerine tıklayıp şu üsttekini tıklıyoruz, settings'i. Sayfayı aşağıya indiriyoruz. Sayfayı aşağıya indirdiğinizde burada dil seçimi yapabileceğiniz bir menü var. Buradan İngilizceyi seçebilirsiniz. Ayrıca burada varlıklarınızın hangi para biriminden gösterileceğine dair bir menü var. Burada Euro'yu dolara çevirebilirsiniz. İşlemleri yaptıktan sonra buradaki save'e tıklamayı unutmayın. Ardından bakın burada Personal Information yazıyor. Burayı bir doldurmamız gerekiyor kimlik doğrulamasından önce. O yüzden Edit'i tıklıyoruz ve burada bizden istediği bilgileri buraya giriyoruz arkadaşlar. Personal Information'daki bilgileri doldurduktan sonra Account kısmındaki sayfada aşağıya doğru iniyoruz. Bakın burada Identity Verification yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Telefonda tam olarak görünmüyor ama şu mavi kısmı tıklamamız gerekiyor. Buradan ister pasaport, ister ehliyet, isterseniz de nüfus cüzdanınızı seçebilirsiniz. Burada ülke seçimi yapıyoruz.
Şimdi bizden kimliğimizin fotoğraflarını isteyecek ve tekrardan bir selfie isteyecek sanırım. Bunları kendiniz yapmanız gerekiyor arkadaşlar, çünkü bunları gösteremem. Kimlik doğrulamasından sonra tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, kimlik doğrulamamız gerçekleşti. Şimdi buradaki affiliate yazan yere tıklıyoruz. Bakın, burada mail adresi doğrulaması ve kimlik doğrulamasının yapıldığını görüyoruz. Şimdi bizden mobil uygulamayı indirmemizi istiyor. Telefonunuza göre iOS ya da Android seçimini yapıp tıklıyoruz. WexoPay Crypto Payments uygulamasını yüklüyoruz. Uygulamamızı indirdik. Şimdi mail adresimiz ve şifremizle giriş yapıyoruz. Mail adresimize bir doğrulama kodu gönderildi. Doğrulama kodunu girdiğimizde uygulamadaki hesabımıza giriş yapmış oluyoruz. Mobil uygulamamızı indirip kurduktan sonra tekrardan account.wexopay.com adresine geliyoruz. Buradaki hesabımıza. Dili tekrardan İngilizce ya da Türkçe'ye çevirin arkadaşlar. Ve buradaki affiliate yazan yere tıklıyoruz. Biraz daha aşağıya indiğimizde burada rewards yazan yerde claim all yazıyor. Gördüğünüz gibi burayı tıklamamız gerekiyor. Tekrardan claim diyoruz ve account kısmına geldiğimizde burada 10.17 dolar değerinde bizim bakiyemizin olduğunu görüyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra claim etmeyi unutmayın arkadaşlar, bu affiliate yazan yerden. Tekrardan uygulamamıza döndüğümüzde burada benim hesabıma 10 Wexo'nun bakiyeme yansıdığını görüyoruz ve burada da zaten 9 euro olarak bakiyem görünüyor. Şimdi My Profile yazan yere tıklıyoruz. Buradaki affiliate program yazıyor. Buna tıkladık. Gördüğünüz gibi burada sizin referans linkiniz var. Bu referans linkini arkadaşlarınızla paylaşarak davet ettiğiniz her bir arkadaşınız için 10 Wexo ödül kazanmaya devam edeceksiniz. Ayrıca arkadaşlar, dikkat ettiyseniz burada iki tane referans linki var. Üstteki desktop için, alttaki de mobil için. Bu sizin referans kodunuz. Mobil uygulamayı indirdiğinizde size partnerinizin referans kodu diye soracak. Oraya benim açıklama kısmında bıraktığım referans kodunu girebilirsiniz. Dediğim gibi üstteki desktop için, alttaki mobil için sizin referans kodunuz. WexoPay airdrop'u ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.